Vallahi adam bayağı bir eski.
Abi bak kimse gitmesin.
Görev bankası. Dikkat! Görev bankası emir ve görüşlerinize hazırdır Sayın Valim. Arz ederim.
Merhaba polis. Sol! Nasılsınız? Sağ ol! Sizler de sağ olun. Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Oo güzelim, teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Belediye Başkanı Zekai Kakaoğlu, hoş geldiniz.
Karesi Belediye Başkanı, hoş geldiniz.
Evet, merhaba Balıkesir diyorum öncelikle. Bakanlar Kurulu'nun hepinizin bildiği gibi 30 Mayıs tarihli kararıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla atandığım Balıkesir Valiliğine bugün itibariyle fiilen başlıyorum. Balıkesir'e geldik, vazifeyi teslim aldık. Bundan sonra hep birlikte bayrağı daha iyi noktalara, daha ileriye götürmek için gayret edeceğiz. Başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız olmak üzere beni bu göreve layık gören devlet büyüklerimize şükranlarımı sunuyorum. Yeni Türkiye'de devlet millet için var. Milletin refahı, huzuru ve emniyeti için çalışır. Millet bütün hesapların merkezindedir. Yeni Türkiye'de başarının yolu da bu anlayışla çalışmaktan geçer. Biz de bu anlayışla çalışacağız. Atanmış gibi değil, adanmış gibi çalışmaya geldim Balıkesir'e. Allah'ın izniyle bu güzel insanlara 1 milyon 186 bin nüfusu içinde barındıran bu güzel şehre atanmış gibi değil, adanmış gibi hizmet edeceğiz. Bütün terör örgütleriyle bundan önce olduğu gibi bundan sonra da kararlılıkla mücadelemiz devam edecek. Paralel yapıyla zaten her alanda, her kademede mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu mücadele artarak devam edecek. Bunun herkes tarafından bilinmesini isterim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ülkesi ve milletiyle birlikte ebediyen tek bayrak, tek devlet, tek millet, tek vatan toprağında varlığını devam ettireceği asla unutulmamalıdır. Sevdiğim bir bölge, sevdiğim bir şehir. Allah nasip etti, kısmet oldu. Rize'den sonra böyle bir güzel şehire tayin olmaktan acayip gerçekten çok son derece mutluyum.